Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video çalışmasıyla karşınızdayım. Bu video çalışmamda runner ucuna püskül yapımını anlatacağım. Buradaki püskül çalışmam farklı. Kanalımda iki çeşit püskül çalışması modeli var. Onları da videomun altına açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz onların yapımını da. Ayrıca şu antika çalışmamı da kanalımda videosu mevcut. Onu da açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ve şimdi püskül çalışmasına geçelim. Evet, şimdi yastığa kumaşı iğneledim. Kırlentime iğneledim. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Geçmeden önce de şunu açıklamak istiyorum. Bakın benim bu kenardaki püskül iplerime bakın. Yakınlaştırmak istiyorum. Bakın ne kadar az. Kat izi yok çünkü. Ben bunu genelde şu şekilde çalışılıyor. Şuradaki katı katlayınca bakın buradaki yoğunluğu, ip yoğunluğunu göstermek istiyorum. Şöyle katlayıp yapınca kenarına, birçok kişi bu şekilde yapıyor. Bunu da kendim keşfettim. Aslında bana ait bir şey. Daha önce hiçbir yerde, hiçbir kanalda, hiçbir sosyal medyada görmemiştim. Bu çalışmayı kendim uydurdum. Bakın bu şekilde böyle kalın oluyordu kenarı püsküllerimin. Bu görüntü püskül çalışmasını yaparken şurada çok yoğunluk oluyor. Burada çok seyrek olduğu için ben bu görüntüyü sevmediğim için kendimce bir kenar püskül çalışması yaptım. Ve kanalımda detaylı bir şekilde anlattım. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan izleyip daha detaylı bir şekilde yapabilirsiniz püskül çalışmasını. Şimdi saçağa geçelim bakalım. Şimdi burada kumaşım dediğim gibi, daha önceden de söylediğim gibi etuval linen bir kumaş. Bunların gözenekleri var. Böyle şerit halinde.
Bakın, şerit dediğim şuralar oluyor. Ben burada altı tane ip ayıracağım o şekilde. Şöyle bir sıra ayırdım. Tekrar ayırıyorum. İkinci sıramı da ayırdım. Şimdi üçüncü sırayı ayırıyorum. Evet. üç sıra altılı ip ayırdım. Şimdi şu ortadaki ipi bırakıyorum. Sağdaki soldaki ipi birbirine birleştiriyorum. Birbirine birleştirip burada düğüm atıyorum. Siz bu işi tığla da yapabilirsiniz. Benim böyle iğnem vardı, yün iğnesi, onunla yapıyorum. Hiçbir şeyiniz yoksa da elinizde yapabilirsiniz. Ben kolaylık sağladığı için bu şekilde yapıyorum. Şimdi şu ortada bıraktığım altılı ipi ikisinin arasından bağladığım iplerin arasından geçiriyorum. Yukarıya çıkartıyorum bakın. Bunlar altta kaldı, bu yukarıda. Şimdi burada tekrar altılı ipler ayıracağım. Şimdi şu ortadan çıkardık, çıkardığım şeritle son ayırdığım ipi birleştiriyorum. Tekrar ortada bir ip bırakıyorum. Altta kalıyor. Bunları tekrar düğüm atıyorum. Şuradaki mesafeyi siz kendiniz nasıl görmek, kullanmak istiyorsanız o şekilde bırakabilirsiniz. Ben bu, bu şu yakınlık hoşuma gitti. Bu derece bırakacağım. Yani kaç santimlik oluyor onu da hemen göstereyim. üç santim.
Benim için yeterli. Kumaşım da tok bir kumaş olduğu için bu benim için yeterli. Şimdi aynı işlemi tekrar ortadaki kalanı düğüm atmadığımız şeriti çıkartıyorum. Şimdi buradan tekrar aynı işlemi yapıyorum. altı tane ip sayıyorum. Ayırdım. Tekrar altı tane ip sayıyorum. Bunu da ayırdım. Ortadakini bırakıyorum. İki kenardakini alıyorum ve düğüm atıyorum. Tekrar bir tane göstermek istiyorum. Son. Ortadakini düğüm atmadığım ipleri çıkartıyorum. Sonra tekrar altı tane ip ayırıyorum. Tekrar altı ip ayırıyorum. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Tekrar ortada bırakıyorum bir tane ipi ve sağdaki ile soldakini birleştirip düğüm atıyorum. Evet, püskül çalışması bu şekilde yapıyorum. Ben bu şekilde bırakacağım ama sizler bu şekilde bırakmak istemezseniz uçlarını da tabii kesip düzeltiyorsunuz. Bu şekilde bırakmak istemiyorsanız ne yapabilirsiniz? Uçlarına, bu kısımlarına örgü örebilirsiniz.
İşte kaydı durdu. Kaymaması için altına. Neyse, devam edeyim böyle. Şimdi bu kısımlarına örgü örebilirsiniz. Bakın göstermek istiyorum. İsterseniz bunun devamında örgü yapabilirsiniz. Normal saç örgüsü. Saç örgüsü yapıp düğüm atıp şimdi burada düğüm atabilirsiniz. Sonrasında da uçlarını düzeltirsiniz. Bakın bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da örgüyü de beğenmediyseniz ne yapabilirsiniz? Şuradaki parça ipleri iki eşit parçaya sağa sola ayırın. Ne yapıyoruz? Döndürüyoruz. Sağa döndürüyorum. Ayırdığım ipi. Diğer ayırdığım ipi de sağa döndürüyorum. Sonra ikisini birleştirip sola döndürüyorum. Sonra da düğümümü atıyorum. Bakın. İsterseniz örgülü şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz burgulu yapıp bırakabilirsiniz ya da böyle sadece saçak olarak da bırakabilirsiniz. Ben tabii burada bir kısmını keseceğim bunun. Bu şekilde bırakmak istiyorum. Tercih size kalmış. Hangisi gözünüze hoş geliyorsa onu yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.